Arkadaşlar sorudaki tabloda Somali ve Fransa ile ilgili iki bin on beş yılına ait bazı bilgiler verilmiş ve bu bilgileri bizden yorumlamamız isteniyor. Şimdi Somali'de çalışan nüfusun yarıdan fazlası tarım sektöründe istihdam edilmiştir. Bakalım sanayide çalışan nüfus oranı zaten düşüktür arkadaşlar Somali'de. Tarımsal nüfus oranı yüksektir. Kırsal nüfus oranı yüksektir. Bakınız bu durum tabloda da açıkça belirtilmiş. Çalışan nüfus, toplam çalışan nüfusun evet içinde yüzde altmış beşlik pay tarıma ait. Yani birinci açıklama doğru. İkinci açıklama cümlesine bakalım. Şimdi Somali'de tarım sektöründen elde edilen gelir Fransa'dan daha az olmasına rağmen evet üç nokta yedi milyar dolar daha az Fransa'ya göre. Yalnız tarım sektörünün milli gelirler içerisindeki payı daha yüksektir. Evet yüzde altmışı tarıma dayalı. Arkadaşlar aslında bu da geri kalmışlığın göstergesi. Sanayi ve diğer faaliyetler gelişemediğinden tarım ön plana çıkmakta Somali ekonomisinde. Ve üçüncü cümle, Fransa'da tarımda çalışan nüfus Somali'dekinden daha az olmasına karşın. Evet iki nokta yedilik bir orana sahip Fransa'da tarımda çalışan nüfus oranı. Ancak tarım sektöründen elde edilen gelirler daha yüksek. Evet otuz sekiz virgül dört milyar dolar. Daha az kişi çalışıyor fakat daha yüksek gelir elde ediliyor. Bu da gelişmişlik anlamına geliyor. O halde verilen bu üç yargı cümlesinin hepsi de doğru. Üçüne de ulaşılabilir. Yani cevabımız E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Sorudan önceki açıklamada arkadaşlar intensif tarım yöntemleri açıklanmış. Bakınız makine, ilaç ve gübre kullanımı yaygındır. Sulama ve toprak bakımı düzenli bir şekilde yapılıyor. Şimdi bu verilen görsellerden hangisinde intensif tarım yöntemleri uygulanmaktadır diyor soru cümlesi. Arkadaşlar burada daha çok işçilerin, insanların çalıştığını görüyoruz. Geri kalmış yöntemlerdir bunlar. E, Oysa ki B seçeneğinde bir tarım makinesi, bir traktör ve biçer döver var. Demek ki arkadaşlar bu B seçeneğinde makine kullanımı yaygın. B seçeneğindeki tarım yöntemi o zaman intensif tarımdır diyebiliriz. Arkadaşlar bu sorudaki grafiklerde Fransa ve Somali'de yıllara göre buğday üretim miktarı gösterilmiş. Şimdi Fransa'daki şu rakam değeri milyon ton olarak geçerken Somali'de bin ton. Yani Somali'de toplam üretim daha az. Öncelikle e, buna dikkat çekmek istiyorum. Bir de dikkat ederseniz Fransa'da yıllara göre dalgalanma daha az arkadaşlar. Oysa ki Somali'de yıllık toplam üretim miktarı çok fazla değişiklik gösteriyor.
Bu da doğal koşullara bağlılığın bir göstergesi. Yani yağışların bol olduğu dönemlerde işte tarımsal üretim artarken yağışların azaldığı dönemde tarımsal üretim çok azalacak. Çok büyük bir fark var. Ama Fransa'da bu durum sulama ile karşılanacağından yani daha az etkiye neden olacaktır. Dalgalanma daha az olacaktır. Yani sonuçta Fransa'da gelişmiş yöntemler, Somali'de geleneksel tarım yöntemleri uygulanmaktadır. A seçeneği doğru bir açıklama. Arkadaşlar tarıma ayrılan araziler Fransa'da daha geniş. Bunu söyleyemeyiz. Yani bu, bu sonuca bu grafikten ulaşamayız. Bu sadece üretim miktarının yıllara göre değişimi. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Diğerlerini de yine yorumlamaya devam edelim. Somali'de Nadas'a ayrılan tarım alanları daha geniştir. İşte geri kalmışlığın göstergesidir bu zaten. Evet, daha geniş alanlar Nadas'a bırakılır ve Fransa'da doğal koşullardan fazla etkilenme olmuyor. Bu da doğru ve Somali'de yıllık üretim büyük dalgalanmalar gösteriyor. Sonuç olarak cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.